Ben de alacağım fotoğraf.
Nazif Bey çok önemli. Açık mı mikrofonlar? Ya ben evet plajdan geliyormuş gibi.
Evet. Buraya alalım.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
Tamamdır. Bir dakika. Bebeğim bu ne yakışıklılık.
Ya sizin kadar değil şimdi. Sizi çekse kamera, senin yanında ben hiç yani.
Yapmayın şimdi öyle. <laughs> Yapmayın. <laughs> Sporumuzu da yapmışız gelmişiz.
Bayağı. Gözlüklerin çok şık.
Yapma böyle abi şimdi.
Sporumu yapıp geldin, nereden çıkardın? <laughs>
<laughs> Abi çok özel bir gece, çok özel bir akşam, neler söyleyeceksin?
Evet. Gerçekten özel gece. Yani her premier, her sezon açılışı bizim için çok heyecanlı oluyor. DasDas'ta olunca benim için ekstra heyecanlı oluyor. Çünkü DasDas'ın ilk kuruluşundan beri burada sahne alıyorum ben de.
Evet.
O yüzden ben oyunda olayım olmayayım hiç önemi yok. Premierlerde, sezon açılışlarında ben heyecanlanıyorum. Mert şimdi kuliste onun heyecanını ya en az onun kadar, eminim Mert benim kadar heyecanlı değildir yani.
Eyvah eyvah.
Mert artık böyle sahneye çıkarken de onda tatlı bir heyecan vardır. O yüzden heyecanlıyız. Sezon açılıyor. DasDas sezonu kapatmadı gerçi. Yazın da perde açıktı. Oyunlar vardı ama Eylül'le birlikte tam açılıyor sezon. O yüzden dediğin gibi heyecanlıyız.
Efendim bazı meslektaşlarınızın bir iddiası var. Tiyatrodan artık çok fazla para kazanılmadığını iddia ediyorlar. Katılıyor musunuz?
Yani şu an zaten kazanılan para para etmiyor hiçbir alanda. O yüzden tiyatrodan para kazanılıyor mu sorusu eski bir soru oldu. Para kazanma, kazanılan paranın insanların geçimlerini sürdürebilmeleri için yeterli oluyor oluşu sorun memlekette. O yüzden tiyatroda da tabii ki öyle sorun var. Yani sadece tiyatroyla hayatını geçindirmek, sadece tiyatroyla tiyatro yaparak geçimini sağlamak o kadar kolay değil. Ama tiyatrodan para kazanılmaz mı?
Derin konular.
Tiyatrodan para kazanılır. O yüzden oradan kazandığımız paraya da şey yapmayalım, burun kıvırmayalım yani.
Oradan kazandığınız parayı nereye yatırıyorsunuz?
Borsaya yatırıyorum. Oradan kazandığım paralarla, tiyatrodan kazandığım paralarla iş kuruyorum.
Tiyatro.
Hani öyle paralar kazanıyoruz. <laughs>
Şimdi tam tezat, buna tam tezat olarak bir de şöyle bir şey var. Oyuncu kaşeleri, dizilerdeki oyuncu kaşeleri çok konuşuluyor, çok tartışılıyor. Bazı yapımlar fiyatları, daha doğrusu kaşeleri indirme yolunu tercih ettiler. Bu bazı yol ayrımlarına sebep oldu. Oradaki o dengeyi nasıl şey yapıyorsunuz, değerlendiriyorsunuz? Yani 4 milyonlar, 5 milyonlar, kişiye göre 6-7 milyonlar konuşuluyor Onur Bey.
Ya maalesef öyle dengesizlikler var da yani bu konuda böyle çok büyük büyük açıklamalar yapmak istemiyorum şimdi ama orada bir adaletsizlik de var, eşitsizlik de var. Sektör dinamiklerini sarsan dengesizlikler de var ama yani bu birçok alanda olan adaletsizliklere benzer, eşitsizliklere benzer eşitsizlikler. O yüzden umarım düzelir diyoruz. Yani çünkü evet o meblağlar düzelir.
Düzelir mi?
Yani şöyle, her zaman ümidimiz olmak zorunda.
Ümidiniz var mı yani?
Yani eğer ümidimiz olmadığı durumda, umutsuz kaldığımız durumda zaten memleket yaşanılır olmaktan çıkar. O yüzden memlekette Mutluca yaşayabilmek için umutlu olmak gerekiyor.
Moda ile aranız nasıl?
Çok yok, takip etmiyorum. Hani önem veririm ben kendimce yani.
Bakıyorum gayet iyi.
Modayı takip etmiyorum ben. Kendi modamı yaratıyorum falan.
Şimdi 2026 yılında özellikle sokak modasına transparan kıyafetler damga vuracakmış. Erkekler için de aynı, kadınlar için de aynı.
<laughs> Tamam, ben de transparan mı?
Giyer misiniz?
Giymem abi. Giymem yani transparan.
<laughs> Niye?
Bilmiyorum yani, transparan bir rol olursa giyeriz bak. O zaman giyeriz ama yani.
Giysen yakışır mı?
Yani giysem ya bana ne yakışmaz. <laughs> Bilmiyorum yani, transparan çok benlik değil. Biraz daha genç olsaydım giyerdim bak, böyle cesur şeyler.
Sokakta böyle görsen, denk gelsen, hani böyle insanlar, erkekler, kadınlar transparan modasına uymuş olsa yadırgar mısın?
Yok yani artık yadırgamayacağımız bir dönemdeyiz.
Değil mi?
Yani <laughs> önceden olsa yadırgardım da yadırgamam yani. O yüzden kim ne giyiyor, nasıl giyiyor onu yargılamak da doğru olmaz. Yadırgamak da benlik bir şey değil.
Teşekkür ederiz abi.
Biz de teşekkür ederiz.
Detay aslında.
Enteresan sorular geldi.